Herkese merhaba, ben Ümitcan Özorman. Beni MS'im Komutanım isimli ilk kitabımdan veya katıldığım programlardan tanımış veya görmüş olabilirsiniz. Katıldığım daha önceki programları tekrara düşmemek adına benim gerek YouTube'a Ümitcan Özorman yazarak, gerek benim YouTube kanalımdan katıldığım programlar sekmesinden ve ana sayfasından görebilirsiniz. Kısaca yine de bahsetmek gerekirse ben 669 numaralı kanun hükmünde kararname mağduru, askeri okulları kapatılmış, hayalleri, üniforması elinden alınmış bir askeri öğrenciyim. Bu süreçleri çok acı bir şekilde tecrübe ettim. Defalarca mülakatlara girmeme rağmen 8 defa üst üste mülakatlara girdim. Ailem bile olmayacak artık, nasip değilmiş dedi. Ama ben yine de gittim. Olmayacaksa bile elimden gelenin en iyisini yapacağım dedim. 8. mülakatımda oldu. Hatta şunu da söyleyeyim. Yani lise dönemindeyken de ben lise askeri okullarında ve polislik mülakatını da sayarsak ben yaklaşık 10 mülakata girip de son hakkımda kazanmış oldum. Tırnak içinde soru çalan <laughs> mülakatlarda yok öncelik sağlanan insanlar olarak iftiralara maruz kalıyorum ama kalıyoruz daha doğrusu. Bu süreçte bir de ben Eskişehir'de ikamet ediyorum. Ankara'ya, İstanbul'a, İzmir'e hep iş yerimden, ben garson olarak çalışıyordum o süreçlerde. İş yerimden birer gün izin alıp mülakata garson gömleğiyle gidip gelip tekrar gözyaşlarıyla çalışmaya ve hayatımı idame ettirmeye çalışıyordum. Yani bunları da söyleyeyim ki yani biz birer insanız ve bizim bir hayatımız, bir çabamız, bir meşgalemiz var. Ve orta halli ailelerin çocukları olarak hepimiz çok meşakkatli süreçlerden geçtik açıkçası. Askeri okullar kapandıktan sonra ben çok ağır süreçler yaşadım. Bu süreçlerin sonrasında MS hastalığına yakalandım. Yeri geldi işlere başvurdum, alınmadım. Birçok iş başvurusuna olumsuz yanıt aldım. Bir işe zor bela girdim. Orada da bana kamyon çarptı 2 defa. Ölümden döndüm. Beni öldü diye çıkarmışlar hatta iş arkadaşlarım iki kamyon arasından. Aylarca hastanede yattım. Yeri geldi MS ataklarımda gözüm görmedi, ayaklarım tutmadı, başım döndü, dünya döndü etrafımda. Ama ben yine de ayağa kalkıp mücadele etmeye, hakkı haykırmaya ve adaleti duyurmaya çabaladım. Ve daha sonra sizin de bildiğiniz üzere MS'im Komutanım isimli bir kitabım çıktı. Nacizane ufak deneme kitabımda Emredersiniz Komutanım'dan MS'im Komutanıma geçen adaletsiz süreci belgeleriyle kısa, öz, net bir şekilde anlatarak bakın biz bu ülkenin evladıyız. Yani bu kadar iftira atılıyor, bu kadar şey yapılıyor ama bu evlatların ne uğraşlar sonrasında askeri okulları kazandığını, bakın kimi şehit çocuğu, kimi gazi çocuğu, kimisi annesinin cenazesine yetişemedi, kimisi babasının kazasına. Çok genç yaşlarda bu vatan için canını ortaya koyan bu gençleri şimdi ya hapishanelerdeler, ya hastanelerdeler, ya kuryelik yaparken öldüler ya da o gece öldürüldüler maalesef. Bu Emisim Komutanımdan sonra adalet mücadelemi artık toplum önünde, göz önünde çok uzun bir süredir devam ettiriyorum. Siyasi görüşü, düşüncesi ne olursa olsun, kişiye, gruba, ait olduğu dini mezhebe, inanca, hiçbir şeyine bakmadan herkese, her yerde, her zaman derdimi anlattım. Kitabımı hediye ettim. Yeri geldi bana adres tarif eden kişilere, yeri geldi yaşlı insanlara yer veren tramvayda, minibüste gençlere. Hem bu hareketin güzel bir örnek olduğunu hatırlatmak, hem de bu ince ruhlu insanların kütüphanesinde yaşayabilmek için kitabımı hediye ettim. Bazıları çok şaşırdı. Bazıları acaba bu uzun esmer adamın ne çıkarı var ki bundan diye düşündüğünü hissettim. Ama ümit hep vardı. Bu ilk kitabım Emisim Komutanım'dan sonraki o süreçte katıldığım birçok programda o kadar çok güzel mesajlar aldım ki MS hastalarından, SMA hastalarından, lösemi hastalarından ve ailelerinden, benim gibi adaletsizliğe uğramış insanlardan, gençlerden, hayatının belli dönemlerinde maddi, manevi, ailesel sorunlar geçirip hayata karşı umudunu, ümidini yitirenlerden o kadar çok mesaj aldım ki dedim ümit hep var. Benim adım Ümit olmasına rağmen ben de yeri geldi ümitsizlik batağına düştüm. Ümidimin bittiği anlar ben de yaşadım. Mesela ben iftiracıların kara kampanyasına maruz kaldıktan sonra bir yayınımda şey demiştim. Beni 7 kat aşağı zindana da atsanız, İstiklal Mahkemelerinde yargılasanız da beni asla bu yoldan geri döndüremeyeceksiniz. Ben hep adaleti, hakkı haykıracağım demiştim. Beni gerçekten 7 kat aşağı zindana attılar. Eksi 7. katta nezarethanede misafir oldum. Ama hiç sorun değildi. Ben bir askersem, çok genç yaşlarda bu vatana, bu millete, bu devlete hizmet etmeye yemin ettiysem ve bu üniformanın sadece bir ruh olduğunu düşünüyorsam bu ruhla birlikte kendime yakışanı her ne şartta olursa olsun yapmaya gayret ettim. O kirli nezarethanede bile. Çok insani bir duygu. Korktum mu? Biraz korktum. Biraz endişelendim. Hatta ümitsizliğe kapıldım. Dedim ben bir daha gün yüzü göremeyeceğim galiba dedim. Ama hiç sorun değildi. Dediğim gibi biz bu yola çıkarken böyle şeylerin olabileceğini tahmin ediyordum. Ve ben her durumda kendime yakışanı yapmayı düşündüm. Çünkü benim için en büyük mahkeme her zaman vicdan mahkemesi oldu. Ve ben her zaman kendi vicdanımda aklanmanın derdinde oldum. Bu süreçlerden sonra bahsettiğim gibi ikinci kitabım Ümit Hep Var doğdu.
O kadar çok dönütler aldım ki adın gibi ümit oldun, bize ümidi hatırlattın diye. Ben de naçizane belki dünyanın en sıradan, en basit, belki de en lüzumsuz insanıyım. Ama hiç değilse birilerine dahi olsa ümidi hatırlatarak, bakın ümit her zaman var, her durumda var. Ümitsizlik batağına düşmüş birçok bireye ümidi hatırlatmayı kendimce naçizane görev edindim. Ümit olmadan gerçekten yaşanmaz. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fikir babam dediği Ziya Gökalp'in çok güzel bir sözü var. Bireyin ümitsizliği korkunçtur ama cemiyetin ümitsizliği belki ondan 100.000 kere daha korkunçtur der. Bizler ümidimizi kaybetmeden vatanımıza, milletimize, devletimize, taşı toprağı altın şu güzel ülkemize adaleti, hukuku, hakkı haykırarak ve bunları anlatarak, bakın ben o kadar farklı görüş ve düşünceye sahip insanla görüştüm ki bu süreçte. Yeri geldi bana haklısın diyen, bana sarılan, fotoğraf çektiren insanları televizyonlar önünde, kameralar önünde benimle ilgili konuşurken bunlar terörist, bunlar şöyle böyle dediklerine şahit oldum. Bakın bizler göründüğümüz gibi olmalı, olduğumuz gibi görünmeliyken böyle iki yüzlü insanların iftiraları bizleri yıldırmamalı. Bu insanları ben de laf olsun diye söylemiyorum. Birebir tecrübe ettiğim için söylüyorum. Ve ümidin hep var olduğunu hatırlatmak istiyorum. Yani kısacası çok da uzatmayayım. Bu iki kitabın telif gelirleri de sosyal yardımlaşma vakıflarına bağışlanıyor. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Herhangi bir ticari beklentim, maddi isteğim de yok. Olmadı da hiçbir zaman hiçbir katıldığım programdan da. Hatta ben de kendi kitaplarımı ben de parayla alıyorum. Yani hediye ettiğim insanlara kendi cebimden veriyorum. Yeter ki okunsun, okutulsun diye. Her yazar kitaplarının okunmasını ister ama ben kitaplarıma aşığım açıkçası. Yani böyle dünyanın dört bir tarafından bana fotoğraflar atıyorlar, videolar atıyorlar. Amerika'dan, Rusya'dan, İngiltere'den, Belçika'dan, Endonezya'dan, Katar'dan, İtalya'dan, Fransa'dan, yani hayatımda büyük ihtimal göremeyeceğim, hele bu ekonomik durumda hiç göremeyeceğim yerlerden atılan fotoğraflar adeta benim de oradaymışçasına hissettiriyor bana. Çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Sizler varsanız, bu videoyu izleyenler, bu kitapları okuyanlar varsa ümit hep var. Gerçekten var. Dünyanın dört bir tarafında o kadar güzel kalpli insanlar var ki bizler de yoksul bir insana da, içten çürüyen ve kurumaya yüz tutmuş bir ağaca da, yuvasına ulaşmaya çalışan bir karıncaya da her zaman ümit olmaya çalışacağız. Bizler bu dünyada gelip geçeceğiz. Her şey gelip geçici. Ancak bizim ismimiz, çabalarımız, uğraşlarımız her daim hafızalarda kalacak. Nesilden nesile belki aktarılacak. Ben çok minimal imkanlarla Türkiye'nin dört bir tarafında imza günlerine, kitap fuarlarına, konferanslara, Toplantılara davet edildim ve siyasi görüşü ne olursa olsun herkese her zaman gitmeye çalıştım. Her zaman da gittim. Yani yeri geldi kitaplarımın ucuz afişlerini esnaf abilerden rica ederek onların camlarını asmaya çalıştım. Yeri geldi kütüphanelere kitaplarımı bıraktım. Toplu taşıma araçlarına kitaplarımı bıraktım cam kenarına, insanlara alsın okusun da ya bakın bu çocuklar neler yaşamış görsün istedim. Naçizane sizlerin de ilk iki kitabımla ilgili ilgi ve desteğinizi bekliyorum. İyi ki varsınız. Vaktinizi ayırıp bu videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kitaplarımın gönderimi dünyanın her yerine kolaylıkla sağlanabiliyor. Bunu da anlatayım. İyi ki varsınız. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Sizler var olduğunuz sürece ümit hep var. Görüşmek üzere.